Bir tane espri var abi. Lombak'taydı. Bir karikatür vardı. Size bir şey göstereceğim. Ben çektim. Sizin için çektim. Lombak'ta bir karikatür vardı abi. Seneler önce. Gene böyle bir yirmi küsür sene önce yani. Adam şey diyordu. Buldum buldum. Böyle bir şey, bilim adamı. Anal kremini buldum. Anal kremini buldum ama çok utanıyorum söylemeye. Şu bakımdan komik abi. Adam bunu diyor. Diyor ki buldum buldum anal kremini buldum ama kimseye söylemiyorum, utanıyorum. Ve yirmi sene sonra abi çözüm bulunmuş. <laughs> yirmi sene sonra çözüm bulunmuş abi. Hoş geldin anal hükümdar. Bak adını değiştir. Adını değiştir. Ginseng masaj krem, masaj jeli yap. Ben de bakıyorum ya diyorum ne kadar çok masaj jeli var ya. Silikonlu jel. Ya Allah Allah, bu insanlar masaj yapmayı ne kadar seviyor. Allah Allah ya. Jelsiz masaj olmuyor mu acaba? Allah Allah. Geciktiricili falan. Maksimum silikonlu jel. Daha uzun süre. Daha uzun süre jel masaj yapıyor galiba. Daha uzun süre falan diyor. Aynen, daha uzun süre. Daha uzun süre masaj yapabiliyorsun galiba. Anladım. Anladım, çözdüm olayı. Daha uzun süre masaj yapmanı sağlıyor. Parmakların yorumu uzun süre masaj yaptı. Aynen, ben o şey, o şekilde anladım ben. Deri hemen emmiyor. Geciktiriciliymiş abi, sırtı uyuşturuyor, tamam mı? Sırtı uyuşturucu, o yüzden e, hemen masaj bitmiyor yani. Masaj hemen bitmiyor. Ellerini uyuşturuyor. Ellerini uyuşturduğu için masaj bitmiyor abi. Bayağı iyi uzun süre masaj yapabiliyorsun yani. Masaj bittikten sonra ertesi gün mesela masaj bittikten sonra böyle kovboy gibi yürüyor, yürüyor. Kadın. Ya da erkek. Yargılamıyorum. Kovboy gibi yürüyor böyle. Masaj şey gecikmiş çünkü. Gecikmiş masaj. Yani geciktirici olunca şöyle oluyor. Mesela bir saat falan sonra başlıyor masaj. Masaja bir saat sonra başlıyor. Geciktirici çünkü. Ve ilk niye kadın söyledin abi? Ha ne bileyim, kadınlar masaj sever diye düşündüm ama tabii erkekler de sever. Yargılamıyoruz. Erkekler de sever bu tür masajları. Zaman kötü arkadaşlar. Benim evime gelen kuryenin arkasında, motosikletin arkasında bu yazıyor. Adam dedi beni çekmeyecek misin? Abi dedim kafayı mı yedin? Vallahi sıkıntı. İşten atılır. Fake kurye. Fake kurye şey oluyor işte. Geliyor mesela şimdi. Diyor ki abi diyor ben şimdi kuryeyim. Ama şu arka koltuğa geçmen lazım. <laughs> Fake motosiklet nasıl olur ben de bir bang motosiklet mesela nasıl olur ki bang motosiklet? Bang motorcycle. Bang bus'ı biliyoruz da bang motorcycle nasıl olur? Casting couch yerine mesela casting motorcycle. Uzmanına sormak lazım abi bunu. Fake muslukçu. Fake muslukçuyu biliyoruz da fake kurye. Eurovision muhabbeti oldu ya abi birkaç hafta önce. Yazmışım notlar arasında, sonra karışmış. Ona değinmemişiz abi. Non-binary birisi mi kazanmış Eurovision'u? Eurovision neden öyle oldu ya? Bir de bir şey söyleyeyim mi? Çok ciddi para veriyorlar insanlar başvurmak için. Eurovision'a başvurmak için çok ciddi para veriyorlar. O paralar, yani o şeyi organizasyon kim ele geçirdiyse ele geçirmişler büyük ihtimalle. Bana arkadaş söyledi, dedi ki bu sene dedi Eurovision dedi non-binary birisi kazanmış. Hani müziği nasıldı falan diye sormadım bile. Tek söylediğim şu oldu. Ulan ötekiler niye katılmış ki yarışmaya? Yani ben Eurovision'a katılsam adamlardan bir tanesi çıksa dese ki ben non-binary'im, yani ben işte erkek kadın hiç bazen öyleyim bazen tamam, tamam abi al. Al ödül, ödül senin olsun kanka. Biz boşuna girmeyelim ki. Bir ton para veriyorsun sen, bunları mı şey yapıyorsun yani? Şey gibi bu. Hani bir ara bir muhabbet vardı ya, FETÖ'cüler e, Milli Piyango işte o toplarını moplarını mı ele geçirmişler? Onlar kendi adamlarına mı şey yapıyorlarmış piyangoyu? Ya da o piyangolardan bir tanesi yani, hangisi bilmiyorum da. Bir ara öyle muhabbet vardı yani. FETÖ'cüler kendi adamlarını kazandırtıyor sürekli falan diye. Mesela bunu bilsen bir daha bilet alır mısın abi? Düşünsene ben mesela katılıyorum. Heteroseksüel beyaz erkek. <laughs> Ben katılıyorum. Bizde vardı ya, Athena katılmıştı mesela. Kazanmasına imkan var mı abi? Ciddi kazanmasına imkan var mı? Ve Eurovision neden böyle oldu acaba ya? Ben böyle ciddi ciddi yani her seferinde biraz daha ilgi çekmek için bir tık daha ilerletiyorlar. Böyle birkaç sene sonra oğlan çocuğuyla falan tasmalı böyle oğlan çocuğuyla falan gelip onlar mı kazanacak diye düşünüyorum. Ya da böyle anal fistingçiler mi kazanacak? Bir tanesi çırılçıplak çıkmış ya zaten şeye, adam. Ya adam dedim, umarım Kick'teyiz şu an gerçi de YouTube'a da yükleyeceğiz. Adam dediler bana. O adam sonra çıkıp da ben kendimi adam olarak ilan etmiyorum derse banlamayın beni. Avrupa'daki bu genişlik. Adama adam diyorsun, adam kendi kendisine diyor. Yok ben adam değilim. Peki. Adam değilsin yani, tamam. Birkaç sene sonra şey falan görür müyüz? Biz işte üstüne sıçma fetişini desteklemek için, sıçma fetişini desteklemek için sahneye sıçacağız falan şimdi. Bir şey unutmayın arkadaşlar. Ne espri yaptıysak gerçek oldu. iki bin yirmi dörtte şu an otuz Haziran iki bin yirmi dörtteyiz. Ben de şunu soruyorum. Acaba ileride biz kaka fantazisini ne, ne deniyordu ona ya? Dur şu, sorayım mı? ChatGPT'ye soralım, biraz kültürlenelim. Nasıl soracağız ki onu? What is that sexual kink where the guy likes other people to poop on him?
Böyle desek olur belki. Koprofilya. Koprofilya. Dur bunu Türkçe söyle bakayım. Türkçe değil de Azerbaycanca söylesin, daha iyi olur. Daha iyi anlarız. In Azerbaycan language.
Azərbaycan dilində bu cinsi zövq növü kaprofillik adlanır. Kaprofillik nəcislə əlaqəli cinsi həzz və məmnuniyyətin əldə edilməsi ilə bağlı olan bir parafiliya növüdür. Bu kink başqalarının nəcis etməsini izləmək, onların üzərinə nəcis etməsini arzulamaq və ya nəcis ilə oynamaq kimi fəaliyyətləri əhatə edə bilər. Bu cür fəaliyyətlərin bakterial infeksiyaları, digər sağlamlıq problemləri səbəbindən ciddi sağlamlıq riskləri daşıdığını qeyd etmək vacibdir.
Necis ne? Kink shaming yapmaz mısın?
Bundan əlavə, hər hansı bir razılaşmalı cinsi fəaliyyət kimi yalnız bütün tərəflərin açıq razılığı və kommunikasiyası ilə həyata keçirilməlidir.
Kink shaming yapmaz mısın? Sağlıksız mağlıksız. Necis ile oynamak. Her gün bir kelime öğreniyoruz bak. Necis ile oynamak güzel bir kick şeyi olur. Nick'i. Rahatça sağlıklı cinsel hayatımızı tartışabiliyoruz. Anal fisting'i de sorayım mı? <laughs> Dur bu sefer kovulmadık. Belki o zaman kovul. Nuke and cry. Sen necisin dediler, kız vermediler. Bir şey var mı? Bir şey diyeyim mi? Bu bazen bet siteleri falan oluyor ya abi. Şimdi Eurovision'a öyle birisi girerse necis oyuncusu. Necis oyuncusu girerse abi kesin ona basın. Yani basın derken <laughs> kesin ona basın. Bakın size bedava bedava zengin olma yolu. Bedavadan zengin olma yolu arkadaşlar. Bir dahaki Eurovision'a necis oyuncusu birisi girerse, necisle oynamayı seven, direkt ona basın yani. O kazanacak. Net. Şu ginseng kremini, masaj kremini sorayım mı? Bu ne işe yarar diye. O fotoğrafı koydum. Okey masaj jeli var ya, bu ne işe yarar? Hangi dilde söyleyecek acaba?
Bu resimdə görülən ürün OK Ginseng masaj jelidir. Bu ürün masaj jeli olarak kullanılmaktadır ve içeriğindeki ginseng özleri ile cildi canlandırmayı amaçlar. Masaj sırasında kullanıldığında rahatlatıcı bir etki yaratır ve masajın daha etkili olmasına yardımcı olabilir.
Cildi canlandırıyormuş. Ha. Ha iyi, rahat gevşetiyor yani. Tamam.
Yanında görülen diğer ürün ise OK Maksimum silikonlu jeldir. Bu jel ise daha uzun süreli kayganlık sağlayarak cinsel ilişkide kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Her iki ürün de kullanım amacına göre cilde veya genital bölgeye uygulanabilir.
Masaj anlamında yani.
Ürünlerin kullanımı sırasında ambalaj üzerindeki talimatlara dikkat edilmesi önemlidir.
Anal hükümdar, sen çok iyi biliyorsun bu işleri galiba.
Çok tereddüt ediyor konuşurken. İşte banlanmamaya çalışıyor. Banlanmamaya çalışıyor abi. Çünkü kendisi konuşuyor, kendisi de banlanıyor. Bak iki üç kere oldu. Genital bölge. Genital olmayan bölge mi var? <laughs> Diye sorayım mı? Besleyici oluyor mu besleyici? Yani arkadaşlar, isterseniz her yer genital bölgedir. <laughs> Kuru kafa emojisi. <laughs> Kuru kafa emojisi istersen her yer genital bölgedir. İçerik gibi içerik, aynen öyle. Artık iki bin yirmi dört yılındayız arkadaşlar. Yeterince inersen her yer cinseldir.